Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca illerde yüz bin kişide görülen haftalık vaka sayısını açıklamıştı arkadaşlar. Ben de hatta video çekip sizlere bunu göstermiştim, anlatmıştım. O vaka artışında on bir ilimizde çok yüksek vaka artışı oldu arkadaşlar ve bu on bir kentimizde yakın zamanda yasaklar, tedbirler gelebilir arkadaşlar. Koronavirüs salgınında vaka sayısı yüz binde iki yüz aşan kentlerin sayısı on bire yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı haftalık Covid on dokuz vaka tablosuna göre Türkiye'de yüz bin nüfusta görülen vaka sayısını artıran il sayısı elli sekiz, düşüren il sayısı da yirmi üç oldu. Samsun'da her yüz bin kişiye düşen vaka sayısı üç yüz kırk sekizden dört yüz elli sekize yükseldi. Bu kenti üç yüz kırk beş vaka ile Sinop izledi. En az Covid on dokuz vakası görülen illerin başında ise Siirt geldi. Türkiye on dört günlük kritik sürece girerken vaka sayılarındaki artışın sürmesi halinde yeni yasaklar da kapıda. Arkadaşlar şimdi sizlere bu on bir ilin hangi iller olduğunu söyleyeceğim ve bu on bir ilde yakın zamanda bir kısıtlama, bir yasak gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu illerimizde çok yüksek sayıda vaka artışı oldu. Zaten yüksekti bazı yerler, daha da yükseldi. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı koronavirüs verilerine göre vaka sayısında iki yüz barajını aşan illerin sayısı on bir oldu. Bu iller Ordu, Giresun, Trabzon, Tokat, Yalova, Balıkesir, Edirne, Konya, Kilis, Sinop ve Samsun olarak gerçekleşti. Barajı aşan iller için yeni yasak ve kısıtlamaların gündeme gelebileceği belirtiliyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ilk başta sadece Karadeniz bölgesi gibi gözükürken şu an ülkemizin değişik bölgelerine yayıl-, yayıldı. Yani çok yüksek riskli illerimiz ülkemizin neredeyse artık her bölgesinde var diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu durum yeni yasakların, yeni tedbirlerin alması, alınmasını zorunlu hale getiriyor. Tabii ki bu yeni yasaklar, tedbirlerin içinde okullarımızla alakalı, sınavlarımızla alakalı kararlar alınacak mı? Onları yakından inceleyeceğiz. Şu an için en son alınan kararlar uygulanmaya devam edecek. Yani okullarımız önceki gibi açık olan sınıflar için açık olacak. Sınavlar da, e, yapılmaya devam edilecek. Ama yeni yasaklar ya da yeni tedbirler gelirse bunlarla alakalı, yani okullarımızla ve sınavlarımızla alakalı yeni tarih değişiklikleri olabilir arkadaşlar. Biz bu süreci yakından takip ediyoruz. Sizler de Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.